Sahabe-i kiram radıyallahu anhum Efendimiz Aleyhisselam'a gelip يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ. Hani iman yüreğe hakim olunca gelip sordular. İçkiyi sordular, kumarı sordular. Resulullah Aleyhisselam'a olur ki bilmeden Rabbimize ihanet ederiz. Yani bir kul imandan sonra ibadetleri kamilen yerine getiriyorsa onda bir hassasiyet oluşacak. Sa'd bin Ebi Vakkas gibi, Musab bin Umeyr gibi acaba bilmeden Rabbime ihanet eder miyim diye. 70 yaşlarında bir amca hastaneden taburcu oluyor, özel bir hastane. Evrağı getiriyorlar, imzalayacak. Üzerinde 5000 lira yazıyor. O kadar parayı bu kadar bir meblağ hastaneye ödeyecek. Meblağ görünce hüngür hüngür ağlamaya başlıyor. Durduramıyorlar. Zannediyorlar ki o miktarı ödeyecek mali bir gücü yok. Hastane müdürü geliyor. Sorun değil diyor. Parayı biz karşılarız veya taksitle ödersin. Yakınların sana yardımcı olur diyorlar. Amca diyor ki hayır, benim gücüm buna da bundan daha fazlasını ödemeye de yeter. Peki o zaman niçin şu kadar zamandır hüngür hüngür ağlarsın be amca diyorlar. Diyor ki o ihtiyar, siz beni hastaneye aldınız. 2 gün yoğun bakımda kaldım. 2 gün beni oksijenle tedavi ettiniz. 2 güne 5000 lira istiyorsunuz. Peki ya ben 70 yaşına kadar Rabbimin bana ikramı olan, ihsanı olan o havayı teneffüs ettim. 2 günün karşılığı bu kadar olursa, peki ya 70 yıl ben bu havayı solukladım. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Rabbimin nimetlerini saymaya kalksanız buyuruyor Rabbim, onları sayamazsınız. Ben Rabbimin huzuruna mahşerde nasıl çıkabilirim? Bana sorarsa kulum sana bu kadar nimetim, ihsanım vardı. Hani kulluk, hani ibadet, hani cihat, hani Allah yolunda koşmak, hani seferber olmak, nerede bunlar diye sorduğu zaman ben bunun hesabını Rabbime, Allah Azze ve Celle nasıl verebilirim? Onun için bir delikanlıya, hadi sen Uganda'ya Allah ve Resul davasını tebliğ etmeye git dediğin zaman durup düşünür ama 80 yaşında Ebu Ayyub el-Ensari titreyen ayaklarıyla cihat ayetlerini duyduğu zaman atın üzerine biner, bağlayın beni der.
Eğer Konstantiniye'de, Doğu Roma'da Allah ve Resulü buyruklarını duymayan insanlar var, bizi bekliyorlarsa, o zaman Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencisi, yaşı 80-90 da olsa, atının üzerinde duracak kadar sağlığı olmasa da bağlayın onu, Eba Eyyub el-Ensari gitsin, o surların dibinde ruhunu Allah'a teslim etsin. Hadi sen Mali'ye git, Uganda'ya git, sen Afrika'nın şurasına git, Asya'ya git, memleketin en uzak noktasında bir mezrada çocuklar seni bekliyor dediğinde zorlanıyorsa, o zaman ashab-ı kirama baksın.